Edeceğim. Kendimi kısaca tanıtayım. Şu anda İstanbul Rumeli Üniversitesi'nde çalışıyorum. Atatürk Üniversitesi'nde, Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi'nde, Yalova'da, Yıldız Teknik Üniversitesi'nden emekli oldum. Şimdi de İstanbul'da Vakıf Üniversitelerinde part-time İstanbul Rumeli Üniversitesi'nde görevliyim. Bu kongrelere de kuruluşundan bu yana katılıyorum. Az önce hocamızı, Hasan hocamızı dinledik. Biyoloji kitabı hazırlıklarıyla ilgili, özelliğiyle ilgili güzel bir sunum yaptı. Ben de kimya kitabıyla ilgileniyorum. Epey bir bölüm hazırladık. Tabii bu kitaplarda en önemli nokta sanıyorum bir Hasan Hoca'nın da dikkat çektiği gibi bütün olarak görmek ve insanın işte tabiatı, evreni olduğu gibi hikmeti, hakikati boyutlarıyla, yani bilginin değişik boyutları var. Bilgiyi sadece mekanik bir bilgiden ibaret saydığımızda hikmete, hakikate, fazilete pencere olamıyor. Fıtrat boyutu var malum. Bu boyutları ele aldığınızda gerçek olduğu gibi görünüyor. Yani burada hakikate aynı olması, evreni olduğu gibi görmek meselesi. Bu durumda da mevcut mekanik bilginin hani harfleri saymak gibi, manayı görmemek gibi durumdan çıkıyor. Daha merak çekici, faydalı, bilgi faydalı hale geliyor. Mesela tabiatı doğru okursanız az önce Hasan Hoca da belirtti. Adaleti görüyorsunuz, temizliği, iktisatı, yardımlaşmayı, şefkati, merhameti görüyorsunuz. İlahi isimler adedince hakikatlarla karşı karşıya kalıyorsunuz. Bunları görmek sizin tabiatınızda da yani mükemmel insanı kamil olmak. Çünkü diğer varlıklar bir robot gibi programlanmış olarak gelmişken insanlar halife-i arz olması sebebiyle özgür iradesiyle kendisi kemalat yolunda tabiat kitabını doğru okuyarak ilimler yoluyla Kur'an'ı anlayacak, kendisini anlayacak, adaleti, temizliği, dengeyi, düzeni, tabiattaki düzene bakarak ki aynı zamanda değerler eğitimi diyoruz. Bu en büyük kaynak, tabiatı doğru okuduğumuz zaman çevreyi koruma bilinci de, temizlik de, adalet de hepsi fıtratınıza yerleşiyor. Çünkü tabiattaki bunlar hakikatler. Yani burada aslında gizlenen şeyleri, ateizme alet edilen manaları, örtülenleri açığa çıkarmış oluyorsunuz. Çalışanları tebrik ediyoruz. Şimdi gelelim bizim sunumumuza. Bizim sunumumuzda aslında gizlenen ateizm, materyalizm sebebiyle gizlenen hakikatleri nazara vermeye çalışacağız. Zaten bu kongreler küfre, inkara, ateizme alet edilmeye çalışan bilimin bu noktada gerçeklerle buluşturma, gerçek bilimsel düşünceyi gösterme şeklinde bir fonksiyonu var. Materyalizm günümüzün dini gibi diyebiliriz. Yani maddeye tapma, maddeyi her şey maddeden ibaret görme, her şeyi fiziksel prensipler içerisinde çalışma. Evrim teorisi de aynı şekilde sömürü düzeninin bir anlayışı olarak gelişti 18. yüzyıldan itibaren. Bu anlamda sunumlar oldu. Yani bilimi her şeyin maddeden ve menfaatten, hayatın mücadeleden ibaret olduğu felsefesini yerleştirmek için günümüzün en büyük gücü bilim olduğundan dolayı hem dinsizliğe, hem ahlaksızlığa, hem menfaate alet edildi ki bu anlamdaki çalışma bir özgürlük mücadelesi aslında. Yarınki sunumumda da bu anlamda, bu perspektiften bu kongrelerin fonksiyonlarını, hani bilime özgür rota ve bilimi maruz kaldığı bu esaretten diyelim kurtarma mücadelesi olarak hakikaten çok büyük ve kutsal bir hareket ve bir çalışma, gayret olduğunu söylüyoruz. Şimdi ben tabii bu 15 dakika galiba, 15 dakika içerisinde 21 sayfa kadar sunumu bazı noktalarına yani haritasını işaret veya vitrinlik şekilde bazı noktalara ya da içeriye dikkat çekeceğim. Malum işte Dini inanç, yani ayete göre işte burada aldığımız o muttakiler ki gayba iman ederler. Onlar gayba iman ederler. Yani görmedikleri halde delillere dayanarak iman ederler. Şimdi insanda akıl olduğu için hani hayvan, tabii hayvana görmediği şeyi inandıramazsınız. Ama insan görmediğine iman eder. Delillerle ince şeyleri, hakikatları görür. Görünmeyen cephesi, fiziki olmayan tarafına inanma deyince akla Allah'a, ahirete, meleklere ve birçok diğer imani rükünler var. Ruh var, mesela bilincimiz var. Bizim asıl eskimeyen, hatta gittikçe ilimle, faziletle gelişen ruhani tarafımız var. Ama materyalizm bunları görmezden gelir. Şimdi bu 20. yüzyılda gelişen bazı bilim dalları özellikle materyalizmi çok daha açık bir şekilde nasıl bir aldatma olduğunu ve gerçekler üzerinde siyah bir perde çektiğini çok açık şekilde gösterdi ve bu tabii birçok bilim adamı da bu gelişmeler karşısında silkindiler ve uyandılar ve o materyalizmi sorgulamaya başladılar. Nuraniyeti kabul etmeseler de onu değişik adlarla ifade ettiler. Mesela işte kuantum, nuraniyete bir ad diyebiliriz. Holografi aynı şekilde, izafiyet aynı şekilde. Biz sunumumuzda bunlara yani kuantumu, holografiyi, izafiyeti ve bir de maddenin içindeki mana var aslında çok açık olan. O noktalara dikkat çekmeye çalıştık. Bazı örneklerle bu sunumumuzda topladık. Şimdi tabii kuantumdan kısaca söz edeyim. Bu sunumumuzun özeti. Klasik mekanikte sadece tanecik özelliği bulunduğu halde kuantum mekaniğinde bir de taneciğin yanında dalga vardır. Madde aynı zamanda dalgadır, ışın özelliğindedir. Foton dalga iken aynı zamanda enerji paketi şeklindedir. Yani ışınlar geliyor mesela güneşten, bir çarpıyor veya telefona gelen ışınlar tanecik özelliği olmasa antene çarpamaz. Şimdi yani ikili bir özelliği var. Bu genel gözlem olarak şunu diyebiliyoruz. Makro seviyede klasik fizik yasaları dediğimiz yasalar hakimken atom altı seviyede de nuraniyet hakim. Yani kesafet, büyük şeylerde kesafet, madde kanunları, madde atom altıda ise ışın gibi latif, yani mesela elektronun hızı hem yeri aynı anda belirlenemiyor. Yeri belliyken hızı belli değildir. Yani hiçbir yerde değildir, her yerdedir. Aynı anda birkaç yerdedir. İşte tünel etkisi var mesela. Birbiriyle bağlantı içerisinde. Yani çift yarık deneyi ya da dolanıklık deneyi ya da tünel, yani bir bariyeri, yani bir duvarı aşmak gibi özellik gösteriyor. Holografi nedir? Bir şeyin her şeyle bağlılığını, bir şeyle çok şeyin aynı özelliğe sahip olabileceğini gösteriyor. Tabii bu evrendeki parçalanmaz bütünlüğü, yani eşyanın madde ötesi nurani bağ içinde olduğunu gösteriyor. Diğer yandan hani maddede de, hani makro düzeyde de, hani mikroda tamam, atom altı dünyada, nuraniyet ışın dünyasında var ama şimdi maddenin mesela elektrik, manyetiklik, çekim gücü, işte ışık, renk, sıcaklık, fotondan doğan karakterler, ses, şifa, koku, hayat. Bakın bunlar da manevi özellikler. Yani bunlar maddenin içinde olan şeyler değil. Maddenin bir parçası da değil. Maddeyi arasanız ışını bulamazsınız. Evet, elektron bir tabakadan üst tabakaya geçince, uyarınca ve geri eski yerine temel hale geçince çeşitli dalga boylarında ışınlar neşediyor. Ama görüldüğü gibi bu dışarıdan verdiğiniz şeyden doğan, yani atom buna kaynaklık ediyor. Tezahürsel şeyler. Demek ki maddeye aslında bir de mana tabakası eklememiz gerekiyor. Yani bunlara hani isim veriyoruz, sese, kokuya, renge, manyetikliğe. Ama bunlar aslında hani gördüğümüz şeyler, bunlar hani dalga boyu vesaire, bunun kabuğu, elbisesi, kendisi değil. Yani bunlar da nurani özellikle şeyler.
Hocam toparlayabilirsek yani.
Kaç dakikaydı süremiz?
Hocam 15 dakikaydı. Bir iki dakika geç başladınız. 4 dakikanız var en fazla.
Evet, herhalde ancak özeti bitireceğim. Şimdi izafiyet teorisine gelince madde uzay anlayışlarımızda bunlar önemli değişiklik yaptı. Malum işte madde enerjiye eşdeğerdir. Madde hızlanınca zaman yavaşlıyor. Buna dair saatler jetlerde ölçüldü. Hız ölçüsünde zamanda yavaşlama var. Veya yarı ömür dediğimiz bazı taneciklerin yani işte güneşten bize ulaşmaması gerekiyor. Nötrino falan gibi bazı taneciklerin, ama ışık hızına ulaştığı için ömürleri uzuyor.
Ve dünyaya ulaşabiliyorlar. Böylece hızla zamanın durduğu gibi birbirine bağlı, izafi olduğu zaman, hız, kütlenin, bunlar da hani nuraniyete kapı açan şeyler. Şimdi demek ki artık varlığı maddeden ibaret görmenin yanlışlığı terk edilmekte. Yani terk edilmesi lazım. Yani maddenin mana tabakaları ile iç içe olduğunu kabul etmemiz lazım. Nasıl hani bedene, nasıl maddeye nitelik kazandıran özellikler az önce saydık. Bunlar da mana esasen. Yani bu gerçeklerle sabitleşen fikirler değişiyor. Yani yeni keşiflerle, yani görünen canlılar kadar görünmeyen canlıların da olduğu. Yani bizim gibi mesela enerji ya da nurani şuurlu varlıklar ya da hayvan gibi şuursuz varlıklar olabilir, vardır. Yani fizik evrenin dışında evrenler olmakta. Zaten bunların matematiksel olarak da izah ve ispatları yapılıyor. Hiperuzay, süperuzay, Feinberg uzayı falan gibi. Bunlar bu fizik evrenin şehadet aleminin dışındaki uzayları ispat eden matematiksel deliller, yani sonsuz uzayları haber veriyor. Yani sonuç olarak her şeyin fiziksel bilim çerçevesinde açıklanması mümkün olmadığını, ya bu yüzden materyalizm gerçekleriyle materyalizmin gerçeklerle bağdaşmayan ideolojik bir felsefe olduğunu görüyoruz ve bu anlamda da dünyada büyük bir materyalizme karşı bir gerçekleri ortaya koyan bilim adamının çalışmaları var. Burada hemen şu 1-2 dakikada tamam toparlıyorum.
Hocam son dakikanızı toparlarsanız.
Burada çift yarık deney dediğimiz elektron bir delikten şey yaparken iki delikten geçiyor. Yani bir şey iki yerden geçebiliyor. Kuantum dolanıklığı 2019'da resmedildi. Onunla ilgili ben Zafer Dergisi'nde yazı yazmıştım. Yeni bir görüntüleme teknolojisi çok değişik. Yani iki tanecik birbiriyle bağlantılı oldu. Böylece uzay zaman bildiğimiz şeylerin mesela tünelleme, scanning, tarama mikroskobu vardır. O tamamen tünelleme, tünel diyotları, bu da yani kuantum yasaları dediğimiz Bu tünel de madde altında, hatta bakterilerde bile tünel etkisi ispat edilmiş. Buna dair yayınlar var. Holografi, mesela holografik bir resmin bir parçasını alın, bütünün resmi var. Yani bu şunu gösteriyor, evren bir hologramdır. Yani en küçük parçasında tüm kainat olabilir. Nasıl kendi bir hücremizde bir insan varsa evrenin birbiriyle bağlı olduğunu, yani bunu biz vahidiyet diye parçalanamaz bütünlüğünü gösteriyor. Böylece son paragrafta da bir iki ifade vardı. Onu da söyleyelim. Yani materyalizm bilim kisvesinde eğitim ve düşünce hayatını baskı altına almış bulunuyor. Materyalizm adı konulmamış, dini ve baş tanrısı ve putu haline getirmiş. Yani bugünkü bu işte tabiat yapıyor, sebepler icat ediyor. O dinin şeyi temeli materyalizmdir. Onların işte üçlü teslisi diyebileceğimiz işte sebepler, tabiat ve tesadüf tanrıları var. Yani bir ideoloji değil, aynı zamanda yaşama biçimidir. Dine bir başkaldırı diyebiliriz ve bilimi de alet ediyor. Yani modernlik kisvesine bürünmüş, bunu bir maske yapıyor. Yani aldatma vasıtası yapıyor. Hakikat ilmine ulaştıran yolları kapatıyor. Bu bakımdan ders kitaplarının yeniden yazılması, bakış açımızın yeniden hakikat ekseninde yeniden dizayn edilmesi lazım. Ve bu sebeple de işte bugünkü gençliğin idealsiz hali ve mutsuz hali tabii kaynağı o materyalizm oluyor. Malum kuzeydeki ülkeler refahta en ileriyken mutsuz olmasının kaynağı materyalizme.
Hocam bitirebilir miyiz? 5 dakika geçtik hocam.
Peki, teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.
Teşekkür ediyoruz güzel sunumunuz için.
Evet, burada bitiriyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz.